Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pek aziz ve değerli kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Edebullisan isimli kitabımızda sır tutmak ile ilgili başlıkla başlıyoruz. Hadis iki yüz seksen dört. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kişi bir şey söylerken etrafına bakınırsa onun söylediği bir emanettir. Hadis iki yüz seksen beş. El-Hasan el-Basri radıyallahu teala an dedi ki, kardeşinin sırrını söylemek hainliktendir. Hadis iki yüz seksen altı. Amr bin El-As radıyallahu anhu'dan, kimin yanında sırrımı söylesem o da o sırrı ifşa eder ve sırrım bana geri dönerdi. Ben de emanetimin başkalarına geçmesinden sıkıntı duyarım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.